Değerli takipçilerimiz, Gürkan Bebe'den İsa ben. Ee, bugün size Kraft Tiger Pr yetmiş yüz yirmi Anne Yanı Oyun Parkı beşimizin tanıtımını yapacağız. Ürünlerimizin hepsini gürkan bebe nokta com sitemizden, Gürkan Bebe Instagram kanalımızdan ve Gürkan Bebe YouTube kanalımızdan bize ulaşarak e, siparişlerinizi verebilirsiniz. Mağazamız İstanbul Bahçelievler Kadir Has A V M'nin içerisinde, mağazamıza gelip size en uygun olan ürünün tercihini yapabilirsiniz. Ürünümüzün üst tarafında bulunan bir alt değiştirme ünitemiz mevcuttur. Bebeğimizin altını burada rahatlıkla değiştirme işlemini yapabiliyorsunuz. Paketimiz içerisinde bir sinekliğimiz, yatağa bağlama aparatımız, e, ürünü katlayıp e, taşımak için şu şekilde bir kabin çantamız çıkıyor. Aynı şekilde ürünümüzün üzerinde bir kurmalı müzik sistemli dönencemiz mevcut çıkıyor. Bunu dört tarafa da kullanabiliriz. Alt değiştirmesini istersek sağa, isterseniz sola kullanabiliriz. Ee, ürünün yan tarafında bir organizer dediğimiz şöyle bir parçamız var. Bunun e, ıslak mendil bezlerini dizmek gibi bir yerimiz var. Üst tarafında bir bölmemiz var. Burada ıslak mendil koyma yerimiz var. Burada da biberonluk yerlerimiz mevcut. Alt değiştirmeyi kullanmak istemezsek buradan rahatlıkla çıkartıp iptal işlemini sağlayabiliyorsunuz. Ürünümüzün alt tarafında e, sallama ayaklarımız mevcuttur. Sağda solda bulunan buradaki ayaklarımızı dışarı doğru açtığımızda ürünümüzü rahatlıkla sallama moduna getirebiliyoruz. Şayet istersek ki bebeğimiz hafif bir reflü yatağı kullansın. Ayağın bir tanesini içeri doğru kapattığımızda bir reflü yatağı moduna gelebiliyor. E, ürünümüzü sallamak istemezse sağda ve solda bulunan sallama ayaklarını çıkarttığımızda ürünümüz tamamıyla artık sallama modunu bu şekilde iptal etmiş oluyor. Ee, anne yanı dediğimiz özellikte sağda solda bulunan ön taraflarda bir kırmızı kilit sistemimiz vardır. Tuşumuz. Tuşa basıp tetiği yukarı doğru bastırdığımızda ürünümüzün ön tarafı kademeli bir şekilde kalkıp kademeli bir şekilde e, tam yatak seviyesine gelebiliyor. üç aşamalı anne yanı özelliğimiz mevcut. Ürünümüzü biz bir yaşına kadar buradaki kadememizde kullanıyoruz. Ama baktık ki bebeğimiz hareket edip kalkmaya düşme riski var. Buradaki tam koruyucu fermuarını aldık. Şöyle. Ve buradaki fermuarını açtık. Ürünümüzü bu şekilde alt tarafta kullanma şansımız mevcut. Bu şekilde de dört yaşına kadar rahat bir şekilde kullanabiliriz. Bebeğimiz ileriki yaşlarda kendisi çıkıp girmesi için burada bir e, penceremiz var. Bebeğimiz rahatlıkla girip çıkabiliyor. Karşı tarafında bir e, cebimiz mevcuttur burada. E, ekstra kullandığımız malzemelerin hepsini buradaki cepte kullanma işlemini yapabiliyoruz. E, ürünümüzü katlama işlemini göstermek istiyorum size. Katlamak istediğimizde ara kat hamamımız kalkıyor. Ara kat Koruyucu demirlerimiz buradan kalkıyor bu şekilde. Ürünümüzün alt tarafında bir ip mekanizmamız var. Bu ip mekanizmayı önce yukarıya çekip uzun tarafları şuradaki tuştan basıp öne doğru bıraktık ve sağdan soldan ürünümüzü kapattık. E, açmak istediğimizde e, bu arada bu e, ürünümüz bütün aparatlarıyla beraber çantasına sığabiliyor bu şekilde. Açmak istediğimizde mutlaka orta göbek mekanizma dediğimiz şuradaki ip mekanizması yukarıda kalacak. Önce kısa tarafları açtık. Sonra karşılıklı uzun tarafları açtıktan sonra ürünümüzü açıp ortadaki mekanizmamızı aşağı doğru indiriyoruz. Bu şekilde de kurma işlemini yaptık. Ee, bugün Gürkan Bebek olarak size Kraft Tiger Pr yetmişe yüz yirmi üç kademeli anne yanı e, bebek beşiğimizin tanıtımını yaptık. Şimdiden iyi alışverişler dileriz.